İnsanlık Tarihi, Atlantis, Yecüc, Mecüc ve Devler. 1. Bölüm. İnsanlık tarihi, bilindiği gibi Adem aleyhisselamın yeryüzüne gönderilmesiyle başlamıştır. İlk insan ve ilk peygamber, Adem aleyhisselam kendisine saygı gösterilmesi emrini tereddütte karşılayan Azazel'in tuzağına düşmüş ve cennetten çıkarılmıştır. Böylece Adem ve Havva, tek yeşil gezegen olan dünyada, cinlerle ve sonsuz yücenin lanetiyle iblisleşen Azazil ile birlikte yaşamaya başlamıştır. Dünyada çok uzun zamandan beri iblisin de mensup olduğu cinler yaşamaktaydı. Cinlerin ne zaman yaratıldığını ve dünyadan önce nerelerde, hangi gezegenlerde yaşadıklarını bilmiyoruz. Ancak çağın gelişen ilmi verilerine ve İslam kaynaklarına dayanarak bazı tahminlerde bulunabiliriz. Cin toplumlarının da insan toplumları gibi imtihan edildiklerini, İslam'dan saparak zalimleştikleri vakit uyarıcı gönderildiğini, uyarıcı hak elçilerini öldürmeye kalkışarak, aynen müşrik zalim insan kavimleri gibi helak olduklarını biliyoruz. Bu nedenledir ki, içlerinden iman edenlerin kurtarılarak, Güneş sisteminde başka bir gezegene yerleştirildiklerini söyleyebiliriz. Bu şekilde, Güneş sistemindeki birçok gezegenin yaşanmaz hale geldiğini, sonunda muhtemelen Mars'tan Dünya gezegenine geçtikleri konusunda yeterli olmasa da işaretler bulunduğunu söyleyebiliriz. İşte Güneş sisteminin bu son ve adeta yaşam için hazırlanmış dünya gezegeninde, bir taraftan Ademoğulları çoğalıp yayılırken, diğer taraftan cinler ve iblisoğulları da yandaşları olan cin şeytanları çoğalmıştır. Kur'an-ı Kerim'e göre insanlık tarihi, insanlık tarihine yahut kavimler tarihini genel olarak iki döneme ayırabiliriz. Birincisi Adem'den Nuh'a kadar, ikincisi Nuh'tan dünyanın sonuna yahut fiili kıyamete kadar olan dönem. Kutsal kitabımıza baktığımızda insanoğlunun Nuh aleyhisselama kadar devam eden serüveninden adeta söz edilmediğini görürüz. Nuh aleyhisselamdan sonraki dönemde peygamberlerin bu kavimlerle mücadeleleri ve kavimlerin helakları açıkça ve ibretli bir şekilde anlatılmıştır. Ancak Adem aleyhisselam ve Nuh aleyhisselam arası insanoğlunun kavimleri, elçileri ve mücadelelerinden söz edilmemiştir. Ayrıca Nuh tufanının dünya ölçeğinde Ademoğullarını yok etmesi oldukça anlamlıdır. Bu olay bize bazı ipuçları sunmaktadır. Nuh tufanının evrensel bir tufan olduğunu Kur'an-ı Kerim'den de peygamber sünnetinden biliyoruz. Rabbimizin insanoğluna indirdiği son kitapta sadece Adem aleyhisselamın iki oğlu, Habil ve Kabil'in mücadelesinden de peygamber olarak da İdris aleyhisselam'dan bahsedilmektedir.
Adem aleyhisselamın diğer bir oğlu Şit aleyhisselamın peygamberliğini ise hadis kaynaklarından ve Tevrat'tan bilmekteyiz. Bu gerçeği, evrensel Nuh tufanı ile birlikte göz önüne aldığımızda vardığımız sonuç, sonsuz yüce Rabbimizin insanoğlunun bu dönemini sessiz karanlığa mahkum etmiş olmasıdır. Ayrıca Tevrat'ın tekvin bölümü de bizim bu hükmümüzü teyit etmektedir. Demek ki, bu birinci insanlık periyodu içinde Ademoğulları, öyle yoldan çıkmış, o derece sapkın hale gelmişler ki, ya peygamberlerini öldürmüşler ya da peygamber gönderilemeyecek derecede Yüce Rabbimizin gazabını üzerlerine çekmişlerdir. Böylece Yüce Rabbimiz de bu dönemi sessiz karanlığa mahkum etmiştir. Bu sebeptedir ki, Kur'an'ın bu konudaki sessizliği, bizce oldukça anlamlıdır ve bu periyodu değerlendirirken bazı sonuçlar tahsil etmemize imkan vermektedir. Bu çağrışımlar, insanlığın birinci periyodunda ortaya çıkan ve insanoğlunun şirke, oradan da şeytanlaşma sürecine girişini bize hatırlatmaktadır. Peygamberimiz, Yecüc ve Mecüc'ü tavsif ediyor. Peygamberimiz, Kur'an'ın bu konudaki ayetlerine açıklık getirmiş, özellikle Yecüc ve Mecüc'ün nasıl ortaya çıktığına değil, yaklaşan saatte, Deccal'e köle olan insanların efendilerini nasıl helak edeceğine şiddetle vurgu yapmıştır. Ancak aşağıdaki birkaç hadiste de Peygamber Efendimizin Yecüc ve Mecüc'ü vasfettiğini görmekteyiz. Bu yaratıkların Adem soyu olduklarını, insanlığı ve dünyayı ifsad edeceklerini belirtmiş, boylarına, çoğalmalarına, sayılarına ve kavimlerine atıfta bulunmuştur. İbni Amir bin Elas şöyle rivayet etmiştir. Resulullah Efendimiz buyurdu ki, Yecüc ve Mecüc, Adem'in neslindendir. Onlar, insanlara gönderilse, onların yaşantılarını ifsad ederler. Onlardan biri arkasında zürriyetinden 1000'den fazla kişi bırakmaksızın ölmez. Onların arkasında üç ümmet vardır. Tavil, Tarnes ve Mehsek. Huzeyfe radıyallahu anh'a rivayet etmiştir ki, Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Yecüc bir ümmettir, Mecüc de bir ümmettir. Her bir ümmet 400.000 ümmettir. Onlardan bir adam, sümbünden eli silahlı tam 1000 erkek görmeden ölmez. Dedim ki, ey Allah'ın Resulü, onları bize anlatır mısın? Dedi ki, onlar üç sınıftır. Onların bir sınıfı erz gibidir. Soruldu ki, erz ne demektir? Resulullah Efendimiz dedi ki, o, Şam'da bir ağaçtır ki o ağacın uzunluğu 120 arşındır. Göğe doğru yükselir diye buyurdu ve ondan sonra Peygamber Efendimiz şunu ilave etti. İşte bunlara ne dağ dayanır ve ne de demir. Onların ikinci sınıfı da kulaklarının birini serer, ötekini de kendisine yorgan yapıp öyle yatar. Fil, yabani hayvan, deve ve domuz ne görürlerse yerler.